Günaydın herkese. Çok teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için. Aslında kendimi biraz böyle değerli bilim adamları ve sinir bilim uzmanlarının karşısında nasıl konuşacağım diye oldukça kaygılıyım. Onu söyleyeyim. Kaygı seviyem oldukça yüksek. Ve bu yüzden de konuya daha başka bir açıdan bakmaya çalışacağım. Biraz evvelki sunuyu derken ve düşünürken şu geldi aklıma. <clears throat> Aslında en güçlü depresan, antidepresan nedir diye sorarsak herhalde bunu Nevzat Hocam çok güzel cevabını verir. Sevgi diyoruz. Sevgi, koşulsuz sevgi. Dozunu da istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Overdose olmak gibi bir durum da yok. Üstelik de ucuz. Parası da şey değil. Ucuz mu onu da bilmiyorum ama benim burada sizlerle paylaşmak istediğim ve sizlere yani TRC'de tere satmak istemediğim için nasıl düzenleyeceğimi bilmediğim bir sunum var. Erken çocukluk gelişiminde beyin gelişimi nedir ve biz nasıl bakıyoruz? Çocuk gelişimciler olarak buna nasıl bakıyoruz? Kısa bir sunum var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sunum gelmiştir umarım. Tekrar herkese merhaba. Bu güzel toplantı için, bana da zaman verdiğiniz için. Ben bugün beyin gelişimi, sizi çok iyi bildiğiniz bir konuyu olumsuz çocukluk deneyimleri çerçevesinde biraz ele almak istiyorum. Yaşamın ilk yıllarında beyin gelişimi nedir, ne değildir ve olumsuz yaşantılar diyoruz. Aslında benim bugün buraya gelme nedenlerimden bir tanesi hazırladığımız o kitap bölümündeki gelişimsel, nörogelişimsel yaklaşım travmaya oradan yola çıkarak buraya geldik. Peki bu toksik stres ve etkileri, olumsuz yaşantılar ve etkileri, beyindeki hasarları hasar yaparken bir geri dönüş var mı? Bir umut var mı? Olumsuz yaşantıların etkisini azaltabilir miyiz gibi de bir soruyla bitirmek istiyorum. Beyin gelişim ve sinir bilim aslında sayın hocalarımızın çok iyi bildiği gibi oldukça çok bilhassa 2000'li yılların başından itibaren ki aslında geçen gün Oğuz Tanrıdağ Hoca'nın güzel bir sunumunu izledim. Buraya gelmeden evvel MDT'de neler konuşuluyor diye bakmak için. Orada çok güzel, değerli sunumlar vardı ve beyin gelişimi konusu oldukça sık işleniyor. Ben konuya daha çok çocuk açısından bakmak istedim. Yani beyin nasıl inşa ediliyor? Beyin gelişiminin ilk yıllarında neler var? Bu konuda Harvard Üniversitesi'nin bilhassa Center on Developing Child oldukça ciddi çalışmalar yapıyorlar. Hem bilimsel çalışmalar hem politika önerimi, politikaya dönük çalışmalar hem de pratik uygulamalar çerçevesinde. Ben birkaç tane makaleyi böyle buraya koydum ama oldukça geniş bir literatür var bu konuda. Ve bu literatürlerin ortaya çıkardığı ve bizlerin artık çok iyi bildiği bir sonuç var. Beyin gelişiminin sinir bilimi dediğimiz zaman beyin doğduğunda henüz olgunlaşmamış bir organ. Ama beyin kendisini kendisinin genlerin içinde bulduğu ortama tepki göstermek için organize ediyor. Yani biyolojik olarak gelişirken bunu artık çok iyi biliyoruz. Deneyimlerin de önemli olduğunu biliyoruz ve beyin gelişimi aslında biyolojik gelişimle deneyimlerin dansı olarak karşımıza çıkıyor. Ve beyin bu deneyimlerle şekil değiştiriyor ve şimdiki halini alıyor. Ve küçük bir çocuğun bakım vereni ile, ki bu birinci derecede anne olabilir ama anne değilse onun yerine geçen birinci derecede bakım vereniyle olan ilişkisinin kalitesi her şeyden daha önemli beyin gelişiminde. Çünkü beyin biraz evvel söylediğimiz gibi biyolojik gelişimle deneyimlerin dansı ise bu dansta da iki kişi var. Bebek, çocuk ve bakım veren. Ve olumsuzluklar tabii ki beyin gelişimini etkiliyor. Ve beyin zaman içinde inşa olur diyoruz. Biraz evvel söylediğimiz gibi. Beyin mimarisinin oluşumu, yani sinirsel bağlantılar hiyerarşik bir sıra izliyor. Temel önemlidir diyoruz. Bir üst düzey bağlantı için bir alt düzey bağlantının iyi kurulması gerekir ki üst düzey bağlantı onun üzerine otursun. Beceri beceriyi getirir diyoruz. İlk beceri, basit bir beceriyi iyi geliştirmişsek üstüne bir başka beceriyi koymak çok daha kolay olacak. En önemli konulardan bir tanesi beyin esnekliği, plasticity dediğimiz konu. Bu zamanla azalıyor ve tahmin ettiğimizden çok hızlı bir şekilde azalıyor ve belli bir süre sonra da stabilize oluyor. İşte stabilize olduktan sonra da birçok değişiklik gerçekleşemeyebiliyor. Biyolojik ve ekonomik olarak bir şeyi ilk defasında doğru yapmak da daha etkilidir diyoruz. Mesela bu konuda Heckman'ın ekonomi profesörü ve Nobel ödüllü Heckman, James Heckman'ın araştırmalarında biyolojik olarak erken yaşlarda beyin gelişimini destekleyecek, ruhsal, psikolojik, duygusal gelişimi destekleyecek çalışmalar hem daha ucuz hem daha etkili, ekonomik olarak da hem ülkeye hem de insana katkısı var. Sinirsel büyüme ve budanma dedik. Bunu biraz evvel beyin plastisitesinde de görmüştük. Burada beynin doğduğu andan 1 aylık, 3 aylık ve 6 aylık bebeğin beyin sinapslarının oluşunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi 3 ay, 3-6 aya geldiği zaman zaten beyinde çocuk inanılmaz derecede sinaps oluşturuyor ve bu sinapsların oluşumu aslında oldukça hızlı oluyor. Bunları geçmek istiyorum ama ilk 6 ayda beyin oldukça ciddi bir şekilde almaya başlıyor çevresinden ve devamlı bu sinir uçlarını oluşturuyor.
Tabii ki sensitif veya duyarlı dönemler var burada. Buraya baktığımız zaman çok ilginç bir şekilde bu doğum öncesinden başlayan beyin gelişimi aslında hemen hemen ilk bir ay, bir yılda karşımıza çok ciddi bir şekilde duyarlı dönemler getiriyor. Yani beyin gelişiminde ve beyinle ilgili travmalar olsun, olumlu veya olumsuz etkileşimler neler olursa olsun hepsinin en çok beyni etkilediği dönemde ilk 2 yaş, 3 yaş dönemi olarak karşımıza çıkıyor. Bu da tabii erken çocukluk dediğimiz bebeklik ve çocukluk dönemini ve doğum öncesinde çok önemli kılıyor bizim için. Duyarlı dönemlere baktığımız zaman yine bu en önemli konulardan birisi olduğu için tekrar tekrar gündeme getiriyorum. Burada gördüğünüz mesela dil gelişimi hemen hemen ilk aylarda ve 3 yaşa kadar geliyor ama high cognitive function dediğimiz daha yüksek bilişsel fonksiyonlar belki daha sonra zirve yapıyor ama ondan sonra da bir süre sonra düşüyor. Yani beynin o esnekliğini bir süre sonra kaybediyoruz. Benim en sevdiğim şeydir bu, slide'tır genelde. Beyin gelişiminde duyarlı dönemler dediğimiz zaman neler var dediğimizde mesela mavi olan turkuaz işitmeyi, sarı görmeyi, yeşil alışkanlıklarımızı, turuncu dil öğrenmemizi, en önemlisi de pembe olan duygusal kontrolü ifade ediyor ve ondan sonra da semboller ve tabii ki arkadaş ve sosyalleşme ilişkisiyle ilgili beyin ve görecelik karşımıza çıkıyor. Buraya baktığımız zaman beni en çok ilgilendiren, daha doğrusu dikkatimi çeken pembe olan duygusal kontrol. Duygusal kontrola baktığımız zaman ortalama 2 yaşta beynin gelişiminde en duyarlı dönem. Eğer bu dönemde çocuklar duygusal kontrollerini geliştirebilecek, buna biz window of opportunity diyoruz. Yani o olanakların penceresi. Eğer burada bunlarla ilgili bir şeyler yapabilirsek veya yapamazsak, işte duygusal kontrolle ilgili beceriler becerileri getiriyordu biliyorsunuz. Biz 3 yaşından sonra çok ciddi bir şekilde kaybediyoruz. Yani beyin plastisitesi giderek 3 yaştan sonra azalıyor. Bu yüzden mesela 2 yaş çocuklarının duygusal tepkilemeleri bizim için önem taşıyor ve onlara biraz evvel de söylediğimiz gibi bu biyolojik ve çevresel dansı, yani anneyle bakım verenle çocuk arasındaki, bebek arasındaki o duygusal dansı yakalamamız gereken dönem bu dönem.
Peki yakalayamazsak ne oluyor? İşte beyin araştırmaları Profesör Shonkoff'un Harvard Üniversitesi'nden 2000'li yıllarında yayınladığı bir rapor vardır. Çok önemli bir rapor. From Neurons to Neighborhood diye adını verdiğimiz, yani beyin nöronlarından topluma ilişkiyi nasıl kurarız? Ve orada çok açık ve yapılan çalışmalarda da görüyoruz ki erken çocukluk dönemindeki deneyimler ve çocuğun çevresinden aldığı uyarılar çocuğun beyin yapısını etkilemekte ve bu etki bir yaşam boyu devam etmektedir. İşte bu bilhassa 2000'li yılların başında erken çocukluk gelişimi ve çocuk gelişimi çalışmalarına da yön veren bir ifade olarak karşımıza çıkıyor. Tabii karışmış beyin bağlanmaları diye de bir ifade kullanıyorlar. Excessive stress disrupts the, yani bir şekilde stres ve olumsuz olgular, olumsuz deneyimler beyin gelişimini de etkiliyor. Bilhassa çocukluk problemleri yaşamın daha sonraki yıllarında ortaya çıkacak problemlerin yolunu açıyor. Bununla ilgili oldukça çok yayın var ve bunlar mesela şu anda bulaşıcı olmayan hastalık dediğimiz kardiyovasküler hastalıklardan obeziteye kadar birçok hastalığın temellerinin çocukluk yaşantılarında olduğu, orada başladığında anlatan araştırmalar var. Ve yetişkinlikteki birçok problemin başlangıç noktasının çocukluk döneminde olduğu artık biliniyor. Aslında bunları Freud'dan, Erikson'dan da biliyoruz zaten. Peki bu olumsuz çocukluk yaşantıları dediğimiz zaman, Adverse Childhood Experience dediğimiz zaman bunların içinde neler var? Tabii ki istismar var, ihmal var, şiddet var ve bunların çocuklar üzerindeki etkileri var. Ve bu piramidi ben birazcık daha büyütmek istedim. Bu olumsuz yaşantılar piramidine baktığımız zaman bilhassa bir şekilde bebeği, çocuğun nöro gelişimsel beyin gelişimini yavaşlatıyor, etkiliyor, durduruyor. Ve tabii ki bu sosyal, duygusal ve bilişsel gelişimini etkiliyor. Ve bu da giderek oldukça ciddi sorunlara yol açabiliyor ki bir yaşam boyu süren bir problemin de başlangıcı oluyor. Buradaki bu adverse dediğimiz olumsuz davranışların içinde en çok karşımıza çıkan da toksik stres. Yine Harvard'dan bir çalışma ile devam edeceğim. Shonkoff'un çalışması. Shonkoff pozitif stresi 3 ana başlıkta topluyor. Pozitif stres, katlanılabilir stres, toksik stres. Pozitif stres, kalp atışının hızlanması, orta dönem stres, şu anda benim içinde bulunduğum stres, birçok da bir şekilde bizi geliştiren, değiştiren bir stres.
Katlanılabilir streste bir parça daha çevrenin sizi etkilediği, ciddi bir sorunla karşılaştığınız zaman destekleyici ilişkilerinizin sizi rahatlattığı streslerden bahsediyoruz ama toksik stres dediğimiz zaman uzun süreli, hiçbir destek veya koruyucu ilişki olmadan devam eden ve streslerden bahsediyoruz. Ve toksik stres çocuğun beyin yapısını etkiliyor. Burada baktığımız zaman bilhassa toksik stres, yani devam eden ve hiçbir şekilde destek alınamayan durumlarda toksik stresin beyin üzerindeki etkisini çok açık ve net yine bu beyin skanlarında görmek mümkün. Burada yine sizler bunu benden daha iyi biliyorsunuz. Normal bir beyindeki sirküslerden bahsederken, bağlanmalardan bahsederken burada gördüğümüz gibi şöyle bir yara izi var. Bu toksik stresin beyin üzerinde bıraktığı ve oradaki sinir uçlarının birleşememesinden kaynaklanan bir yara izi. Zamanla eğer daha sonraki yıllarda olumlu ilişkiler içine girdiği takdirde yeni sinapsların oluşması mümkün ama büyük ölçüde de bu sinaps, buradaki bu yara çok zor kapanıyor. Ancak onu üzerine örtebilecek başka şeyler gelebilir. Yine olumsuz yaşantılar ve toksik strese baktığımız zaman bu ikisi de yine beyin skanlarıyla ilgili. 3 yaşındaki bir çocuğun, normal bir çocuğun gelişimindeki beyne bakıyorsunuz. Burada da ihmal görmüş bir çocuğun beyni hem boyutsal olarak birbirinden farklı hem de yapısal olarak birbirlerinden farklı. Artık bunları hep biliyoruz. Peki ve şunu da biliyoruz. Dünyada %10, %21 oranında çocukların olumsuz yaşantılar geçirdiği ve bunun duygusal gelişimlerine etkili olduğunu da biliyoruz. Bununla ilgili çok araştırma var. Bu da bir Lancet çalışması. Benim de yazarı olduğum bir çalışmaydı. Peki toksik stresin ve olumsuz deneyimlerin etkisini nasıl azaltabiliriz? Biraz evvel konuşmama başlarken de aynı şeyi söylemiştim. Tabii ki tedavi edici yöntemler var. Bunlar meditasyondan, rehabilitasyondan, terapötik oturumlardan ilaç tedavisine kadar gidebiliyor ve şu anda biraz evvelki konuştuğumuz konulardan bir tanesi buydu. Tabii en önemli konulardan bir tanesi önleyici tedbirler. Yani o olay ortaya çıkmadan mümkün olduğu kadar ki bunu mesela beyin çalışmaları Charles Nelson ve diğerlerinin bilhassa Romanya'daki yetimhanelerdeki çocuklarla yaptıkları çalışmalarda da ortaya çıkıyor. İlk 24 ay sihirli rakamdır diyor oradaki çalışmalar. İlk 24 ayda biz bu önleyici tedbirleri uygulayabilir, çocukları o stres ortamından kurtarabilirsek, ama sadece çocukları değil, çocuklarla birlikte tabii ki bakım verenlerin de önemli bir yol kat etmiş olabiliriz.
Peki ne yapabiliriz bu konuda dediğimiz zaman? Mesela yine 2007, 2011 ve 2016 yıllarında Lancet'in bir dizi erken çocukluk gelişim makaleleri çıktı. Bu makalelerde deniyor ki dünyada ve bu peki neden bu şeyler var, olumsuzluklar var? Olumsuzlukların başında tabii ki yoksulluk geliyor, kötü beslenme geliyor, kötü bakım geliyor, eğitimsizlik geliyor. Bunların hepsi artık bilinen olgular ve bu dünyada 200 milyondan çocuk kötü beslenmeden gelişemiyor başlığını atarken şunu düşünmüştük. O dönemde dünyada 12 milyon çocuk önlenebilir hastalıklardan ölüyordu ve bunun sayısını azaltmaya çalışıyorduk. Peki bu 12 milyon çocuğun ölmesini engellediğimiz zaman onların gelişimlerine ve olumsuz ortamlarda bulunmalarını engelleyebilecek miyiz? Eğer engelleyemezsek 200 milyondan fazla çocuk aslında başta psikolojik travma da olmak üzere gelişimlerini, gelişimsel potansiyellerini tamamlayamadan büyüyüp yetişkin oluyorlar. Peki ikinci bu 2007'deki bu Lancet serisinden sonra 2011'de erken çocukluk önlemleri neler olmalıdır sorusunu sordu Lancet ve yine yapılan araştırmalarda iki önemli gösterge ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi 0-3 yaş çocuklarının gelişim izleme ve aile destek programları. Yani 0-2 yaş, 0-3 yaşta biz çocuklara ve hatta doğum öncesinden başlayarak çocukların gelişimine, beyin gelişimine, bu olumsuzlukları ortadan kaldıracak bir aile ortamının oluşturulmasına destek vermemiz gerekiyor. Eğer bunu yapabilirsek birçok psikolojik hastalığın, toksik stresin de önüne geçmiş olabiliyoruz. Tabii ki 3-6 yaşlarda erken öğrenme olanaklarını sağlayan diğer aile odaklı programlar da önemli. 2016 yılındaki Lancet makaleleri ise 0-3 yaş çocukları üzerine daha çok eğilip bilhassa beyin gelişimi açısından bu dönemin önemli olduğunu vurgulayıp bir de bir geliştiren bakım çerçevesi adı verilen ve bugün Dünya Sağlık Örgütü'nün, UNICEF'in, Dünya Bankası'nın ve birçok ülkenin kabul ettiği bir çerçeveyi eğer böyle bir çerçeve oluşturabilirsek biz çocukların gelişimlerini ve gelişimsel potansiyellerini en üst düzeyde geliştirmelerine ve böylelikle olumsuzlukları da ortadan kaldırmalarına yardımcı olabiliriz önerisini getirdiler. Ve bu üç Lancet makalesi bir şekilde çocuk gelişimi alanındaki global düzeyde ve kendi ülkemizde de uygulamalara önemli bir etki sağladı.
Peki geliştiren bakım dediğimiz zaman neden bahsediyoruz? Mesela bütüncül yaklaşım diyoruz. Bütüncül yaklaşım dediğimiz zaman nelerden bahsediyoruz? Bunun içinde en önemlilerinden bir tanesi iyi sağlık var. Yani çocuğun sağlıklı doğması, sağlıklı büyümesi. İyi beslenmesi. Mesela beslenme çocuk gelişimi için beyin gelişimi de dahil olmak üzere çok önemli olduğunu biliyoruz. Ve bu çalışmada böyle bir çerçevede biz çocuğun gelişimini desteklemek istiyorsak ve olumsuz deneyimleri azaltmak istiyorsak bizim bu çocuklarımız için kaliteli sağlık hizmetlerine ve beslenme hizmetlerine ulaşmalarına yardımcı olmalıyız. Bunun yanı sıra duyarlı ve karşılık verici bakım dediğimiz anne başta olmak üzere ve bakım veren, biraz da belki sizin grubunuzu en çok ilgilendiren kısım burası olmalıdır. Ve biz burada genelde biz çalışmalarımızda anne bebek ikilisini veya bakım veren bebek ikilisini beraberce almak ve onların birbirleriyle olan dansını en etkili bir şekilde yapabilecekleri ortamı sağlamak olarak düşünüyoruz. Tabii bunlar çok romantik ifadeler. Şunu biliyoruz ki duyarlı ve karşılık vermesi için bir annenin ruhsal açıdan da sağlıklı olması gerekir. Ve yine biliyoruz ki bizim kendi üniversitemizdeki Anne Bebek Ruh Sağlığı Merkezi'nin de yaptığı bir çalışma var biliyorsunuz. Annelerin oldukça önemli bir yüzdesiyle perinatal dönemden başlayarak ruhsal problemleri olduğu, anne depresyonunun yoğun olduğu ülkelerden biriyiz. Birçok ülkede de aynı şey var. O halde biz burada duyarlı bakımı, bebek için duyarlı bakımı sağlamak istiyorsak annenin veya bakım verenin ruh sağlığında aynı şekilde ele almak ve hatta beraberce ele almamız gerekiyor ki duyarlı ve karşılık verici bakım dediğimiz zaman da konuyu bu şekilde gündeme getiriyoruz. Yani sadece bebeğe duyarlı bakım değil, bebeğe bakım verene de duyarlı bakım şeklinde de bir yaklaşım var burada. Erken öğrenme dediğimiz zaman <laughs> genellikle erken öğrenmeyi önce 6 yaşta diyorduk. Şimdi birazcık daha indik. 4 yaşa, 5 yaşa geldik ama şunu biliyoruz ki öğrenme doğumla başlıyor ve çocuk biraz evvel beyin gelişiminde de gördüğümüz gibi başta dil olmak üzere ilk 3 yılda çok ciddi sensitif, duyarlı bir dönem geçiriyor. Ve biz eğer 3 yaşından sonra çocukları kitapla karşılaştırırsak veya onlara daha fazla sözel ifadeler kullanacağımız ortamlara getirirsek ki birazdan oraya geleceğim.
biz aslında çok önemli 0-3 yaşı kaçırmış oluyoruz. İşte bu yüzdendir ki biz diyoruz ki erken öğrenme doğumla başlar ve çok erken yaşlardan itibaren bilişsel gelişimi destekleyecek ve çocuğun daha çok ses duymasını, daha çok kelime duymasını, daha çok değişik şekillere elini dokunmasını, duyularını kullanabilmesini sağlayacak ortamların olması gerekir gibi bir ifadeyle de erken öğrenme çerçevesini ele alıyoruz. Güven ve emniyet dediğimiz kısım ihmal ve istismarı gündeme getiriyor ve bir şekilde de çocuğun içinde bulunduğu aile ortamının veya bulunduğu herhangi bir ortamın, ki bu mikrosistemde baktığımızda bu sevgi evlerindeki bebekler de olabilir, çocuklar da olabilir, güvenli ve güvenebileceği bir kişiyle beraber ortamlarda olması gerektiği, şiddetin, istismarın olmadığı ortamlarda olması gerekiyor. İşte biz gerçekten çocukları ruhsal yönden belli bir düzeye getirmek istiyorsak tüm bu sektörlerin hizmetlerinin bütüncül bir şekilde, entegre bir şekilde çocuğa ve aileye sunulması gerektiğini vurguluyor bu geliştiren bakım. Buradan yola çıkarsak, burada tekrar doğum öncesinden başlayıp ilk 3 yılın çocuğun gelişiminin en hassas olduğu dönem olarak düşünüyoruz. Ben küçük çocuklar en şekillendirici gelişim bakım deneyimlerini anne ve babalarından ve bakıcılarından alır diyoruz ve geliştiren bakım için gerekli destekleyici ortamın sağlanabilmesi için de politikaların hazırlanması gerekiyor ve erken çocukluk gelişimi yapılan yatırımların en akıllıcasıdır diyoruz. Peki bu erken çocukluk gelişimini çerçevesini hayata geçirmek için ne yapmamız gerekir? Bütün bu bütüncül yaklaşımını ve hepsini çocuğun içinde bulunduğu nerede ise o ortama yerleştirmemiz gerekiyor. Bu geliştiren bakımı çocuğa verebilecek kişi ise yani anne, baba veya bakım veren veya aile, onların kapasitesinin artırılması gerekiyor. Bu kapasite artırma tüm bu alanlarda olacak. Mesela benim bebeğim doğdu, ben bebeğimin devamlı kontrolünü nasıl yapacağım? Beslenmesiyle ilgili neler yapabileceğim? Ona duyarlı ve karşılık verici bakım, bu duyarlı ve karşılık verici bakımda da iki anahtar cümlemiz var. Bebekler, bilhassa bebeklerle ilgili. Bebeğinle oyna, iletişim kur. Oyna dediğimiz zaman çok basit, bu bebekle iletişim kurmak, oynamak, onun günlük rutin davranış hizmetinde onunla birlikte olmak ki bunu Bir şekilde annenin veya bakım verenin severek ve koşulsuz bir şekilde yapması gerektiğini de vurgulamak istiyorum tekrar. Burada sevginin önemli olduğunu, bağlanmanın önemli olduğunu, mesela en önemli konulardan bir tanesinin anne bebek bağlanması olduğunu da biliyoruz burada. Peki bunları yapabilmek için bakım verenin kapasitesini artırmamız gerekiyor. Eğer anne yeteri kadar ruhsal yönden kendini hazır hissetmiyorsa ona destek programlarının burada olması gerekir. Ve çok uzakta değil, çok yakınında olması gerekir. Buna erişebilir olması gerekir. Bakım verenin kapasitesini artıracak hizmetlerin annenin ulaşabileceği, babanın ulaşabileceği, ailenin ulaşabileceği ortamlarda olması gerekir. Mesela toplum merkezleri, mesela aile hekimlikleri, mesela sağlıklı hayat merkezleri ve benzeri gibi buralarda bu bakım verenlere dönük hizmetlerin olması gerekir. Bunları destekleyecek hizmetlere de ihtiyaç var ve tabii ki güçlendirilmiş toplumlar, STK'lar ve diğer kurum ve kuruluşlar, araştırmacıların da bu konuda destek olması, tabii ki en önemlisi de bu alanda politikaların gelişmesi gerekiyor. İşte bütün bunları bir araya getirebilirsek biz çocukları travmadan koruyabilir, olumsuz deneyimlerden koruyabilir, beyinlerinin en hızlı geliştiği dönemde onlara o koşulsuz sevgiyi, onların yanında olduğumuzu hissettiren, onların güven duygusunu geliştirmesine yardımcı olacak ortamı sağlayabiliriz. Büyük bir ihtimalle ben burada sunumu bitiriyorum. Hep söylediğim bir söz vardır, Afrika atasözüdür. Bir çocuğu bir köy, bir çocuğu yetiştirmek için bir köy gerekir diye. İşte bu köyde bu geliştiren bakım diyorum. Evet, ben kısaca ve mümkün olduğu kadar sizi sıkmadan, teknik bilgilere girmeden, çünkü onlar sizin için zaten olan bilgiler, sunumu tamamladım. Teşekkür ediyorum.